The <laughs> fish, Milyoner olmak istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bu video serisinde bir ay içerisinde nasıl milyon TL'yi sıfırdan kazanırız bunları göstereceğim. Ufak tefek paralarım olacak cebimde ticaretime yatırım yapabilmem için elbette ki senin de sağdan soldan bulabileceğim paralar bunlar. Bu videoyu çekmemdeki amaç öncelikli sebebini söyleyeyim ondan sonra nasıl yapılacağını anlatacağım. Ben de 20'li yaşlarımdayken ticarete girdiğimde tek hayalim milyoner olmaktı. Milyoner olunca her şeyi satın alabileceğimi ve her şeyi yapabileceğimi düşünüyordum. Teknik olarak bazı şeyleri doğru olsa da her şey doğru Doğru değil. Fakat bu süre içerisinde çok şey öğrendim. Yıllarımı verdim. Aşağı yukarı 15 sene e-ticarette uğraştım. Ve bu süre içerisinde ne öğrendim? Eğer sen de sıfırdan şu an ne olduğunu bilmiyor. Hayattaki yaşam amacını düşünüyorsan neden yaşıyorsun? Neler yapmak istiyorsun? Bu dünyadaki görevin ne? Nelerden haz alıyorsun? Neler yapmak istiyorsun? 9-5 gittiğin iş artık seni mutlu etmiyorsa hayatında bir arayışa girdiyse bence bu seriyi sonuna kadar izle. Çünkü 30 gün boyunca her gün adım adım sana nasıl milyona ulaşacağını ve bu milyona ulaştıktan daha sonra nelere sahip olabileceğini adım adım göstereceğim. Ben kendi dünyamda göstereceğim. Sizler kendi dünyanızdaki kendi hayalleriniz için kullanabilirsiniz. Şimdi bu video serisini çekmemdeki amaç çoğu e-ticarete yeni giren arkadaşlarım bu süre içerisinde nasıl paralar kazanıldığını görmek istediği ve merak ettiğinden dolayı kendilerine başarabileceğini sizlere adım adım göstereceğim. Çünkü sizin gibi sizin olduğunuz yerdeki sınırdan başlayarak adım adım nasıl e-ticaret platformlarımı e, inşa edeceğim ve bunu nasıl ticarete çekeceğim. Peki bunu niye yapıyorum? Bakın 20 yaşlarında ben de her Türk genci gibi milyon olup yurt dışına gitmek istiyordum. İkisi de oldu. Fakat şöyle bir durum söz konusu neler karşılığında? İstediğiniz şeyler aslında sizin en sevdiğiniz şeyler sizden alınarak sınanılan şeylerdir. Ben ailemi çok sevdim. Ailemden uzak kalma gibi bir bedel ödedikten sonra bunlara sahip oldum. Kendinize sormanız gereken soru şu. Bu giden başarılı süreç ardında sizler nelerden feda edebilir? Neleri başarmak için neleri göz ardı edebilirsiniz? Her nasılsa kendi hayatınız fakat şunu hiçbir zaman unutmayın. Başardıktan sonra aslında hepsi size geri veriliyor. Ta ki bunu idrak edebilirsiniz. Şimdi size bunu daha demin kafede otururken şunu düşündüm. 20 yaşlarımda, genç yaşlarımda ben de e-ticarete girip başarılı bir girişimci olmak istiyordum. 19 yaşında falan başladı bu e-ticaret serüveni benim için. 18-19 yaşları arasında. Bu süreçte neler öğrendim? Şimdi bu süreçte nasıl bu adım adım gelen her şeyi yapacağız? E, en önemlisi arkadaşlar bunu sizler de nasıl yapacaksınız size uygulamalı olarak göstereceğim. Bu seriyi bugünden itibaren başlıyoruz. Umarım zevk alırsınız. Kanala abone olarak videoları beğenirseniz de sürekli olarak yeni attığım video serilerinde bildirimler size ulaşacaktır. Şimdi sistemi başlatalım arkadaşlar. İlk önce sorumuzdan başlıyoruz. Herkes diyor ki neden ben zengin değilim? Neden ben başarısızım? Neden ben başkasının hayalleri için kendi inandığı İşleri yapmak yerine onların hayalleri için çalışıyorum. Neden sorusu kafanızda dönüyor? İlk önce değiştirmeniz gereken tek şey mindset. Fikrinizi değiştirin. Neden sorusunu çıkartın yerine nasıl sorusunu koyun. Nasıl sorusunu koyduktan sonra bir şeyler kapıları açmaya başlayacak. Çünkü neden sorusu size kapıyı kapatırken arkadaşlar nasıl sorusu size kapıları açmaya başlayacak. Sizin beyninizin düşünmesini sağlayacaktır. O yüzden ilk sorumuz nasıl milyoner olabilirim? Şimdi bunu sorduktan sonraki sistemde ilk önce neredeyiz? Diyelim ki şu an buradayız, X konumundayız ve cebimizde 100 puan para var. Türk parası da olabilir, siz buna 200-300 de diyebilirsiniz artık ne kadar demek istiyorsanız. Sonraki aşamada buradan geliyoruz. Nereye gelmek istiyoruz? 1 milyon TL'ye diyelim. Şimdi bizim hedefimiz bu olacak arkadaşlar. Bu da aşağı yukarı şey olarak baktığınızda 48 bin, ben hatta not aldım buraya, 48.240 bin 240 civar. şu an İngiltere kuruyla arkadaşlar. E, pound dedi. Yani aşağı yukarı 50 bin sterline yakın bir para. 50 bin para bir ayda kazanılabilir mi? Kazanılır arkadaşlar. Daha önce yaptığım sistem çok basit çalışıyor. Sadece düzenli ve disiplinli bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Şimdi çoğu insanın başarısız olmasının sebebi aslında çok akıllı insanlar tanıyorum. Çok başarılı alanında uzman, doçent, doktor olmuş insanlar bile tanıyorum. Fakat sorun ne biliyor musunuz? Sorun başarılı ya da çok iyi eğitim almakta değil. Sorun başarılı bir şekilde girişimci olup korkularınızın üstüne gidebilmekten. İnsanlar, bütün insanlar etrafınıza baktığında korkuları var. Hepimizin gibi kaybetme korkusu çünkü ilk okulda ortaokulda, lisede, üniversitede kaybedersek ya da yanlış yaparsak orada kalırdık. Ve bu bizim içimize işlemiş bir korku. Ama bugün 2022'nin Türkiye'sinde ya da dünyasında artık böyle bir şey değil. Daha çok deneyerek, daha çok sürekli olarak korkularımızın üzerine giderek ancak büyük zaferler elde edebiliriz. Ve bunu da ne kadar daha çok insana faydalı bir şekilde yapabilirsek daha çok güzel sonuçlar alabiliriz. Baktığınız zaman arka tarafa Edison bilmem kaç bin kere deneyden sonra yanlış bilmiyorsam 1120 gibi civarında bir deneyden sonra arkadaşlar Arkadaşlar. Ampulü buldu ve yüzyıllardan bir çağımızı aydınlatıyor. Arka tarafa baktığınızda bunun gibi tonlarca başarı örneklerini sayabilirim. O yüzden bundan korkmayın. Her zaman kendinize şunu sorun. En kötü ne olabilir? En kötü ticaretiniz zaten başkasının hayalleri için çalışıyorsanız daha kötü bir şey olamaz. Varsayalım en fazla 100 liranızı, 100 bandınızı kaybedersiniz. Fakat çok şey öğrenirsiniz. Ve girişimci olacaksınız kural bir arkadaşlar kaybetmek yok ya öğrenirsiniz ya kazanırsınız. Bunu kafanıza anladığınız zaman sizlere gerçekten çok büyük tecrübeler sağlayacak. Peki şimdi olduğumuz yer burası. Bugünün tarihi ve gitmek istediğimiz yer burası. Peki bunu nasıl başaracağız? Asıl soru şu, insanlar genel olarak yapacağı şeyi matematik olarak sisteme düşürürse nasıl yapacağını çok rahat bir şekilde anlar. Çünkü insanlar bir şey sahip olmak istiyor. Ben çok iyi videolar izliyorum, görüyorum da hatta olumlamalar vesaireler. Bunlar güzel şeyler. Fakat işte ben zenginim, ben milyonerim, ben trilyonerim vesaire vesaire. Çok güzel videolar, insanın hoşuna da gidiyor, motive de gidiyor. Sizin bunlara ihtiyacınız yok. Sizin ihtiyacınız olan tek ama tek şey şu sadece ve sadece nasıl gidebilirim kafanızda düşünceleri düşünerek güzel sonuçlar ve iyi hisler sahip olabilirsiniz ama paraya sahip olamazsınız. İlk önce arkadaşlar bir harekete geçeceksiniz. Harekete geçtikten sonra olumlamaları, iyi niyetleri, duaları koyacaksınız ve sonuca ulaşacaksınız. Siz en baştaki sonucu atladığınız için sonuçlara ulaşamıyorsunuz. O yüzden yapmanız gereken ilk şey ben neredeyim? ve buraya nasıl gidebilirim? Peki nasıl gidebiliriz? Çok rahat bir matematik yapalım. Şimdi ilk önce her şeyin matematiği vardır arkadaşlar. Mutluluğun, aşkın, sevginin, evliliğin, iyi bir insan olabilmenin hepsinin bir formülü var evrende. Einstein bile buldu arkadaşlar. Dediğim gibi hayatta her şeyin eğer matematikleştirebilirseniz çok rahat bir şekilde sonucuna ulaşabilirsiniz. Diyelim önümüzde 30 gün var. 30 günü hemen bir zaman grafiği çizelim ve buraya diyelim ki 30 gün hatta şöyle zamanlara bölelim bunu gün olarak yazın ben şimdi hepsini çizmiyorum bu gün olsun bu da para olsun şuna da pound koyuyorum şuraya da para şimdi bizim ulaşmamız gereken şey bir ee, buradaki pound olarak ya da Türk lirası olarak da hesaplayabiliriz şöyle TL yazayım diyelim ki 1 milyon 1 2 3 1 2 doğru yaptık 1 aldık tamam 1 milyon TL 1 milyon TL ne kadar süre içerisinde? 30 gün. Şimdi biz yapmamız gereken şey aslında matematik olarak burada belirli gün aralıklarına bulduğumuz zaman bize sistem arkadaşlar şeyi söyleyecektir. Eğer biz bu doğru orantıda gidebilirsek ki bunların ölçütleri vardır. Biz zaten bu yapmak istediğimizi başaracağız. Peki bunun şeyi nedir? Yapmamız gereken tek şey şu 1 milyon TL'yi 30 güne bölmek. 1 milyon TL 30 güne bilmiyorum matematik matematiği olan varsa bölsün arkadaş 30.30 30 küsür bir şey çıkar da diyelim pound olarak böldüğümüz zaman günlük ortalama olarak kazanmamız gereken para ne kadar biliyor musunuz arkadaş ben not aldım daha demin e, çünkü bunu bir kafede buldum ve size göstermek için günlük kazanmamız gereken para bina, 1615 1615 pound günlük kazanmamız lazım ki bir ay içerisinde milyon TL'ye sahip olabilirim. Şu an kuruyla aşağı yukarı 20 Türk Lirası bir Pound 20 Türk Lirası falan ediyor. İniyor çıkıyor ama daha da yükseleceğini size garantisini aşağı yukarı verebilirim. Çünkü böyle giderse daha da yükselecek. Belki 30'lara bile çıkabilir. Şimdi günlük kazanacağımız para 1615 pound diyebilirsiniz ki Wow yani günlük ortalama olarak Türk lirasına baktığınızda aşağı yukarı 40-50 milyara yakın herhalde bir civar. 30-50 puan, 30 50 bin e, Türk lirası gibi bu parayı nasıl kazanabilirsiniz? Arkadaşlar göstereceğim adım adım. Bu serileri takip ettiğinizde nasıl olduğunu da göstereceğim. Şimdi fakat asıl olay şey şu. Büyük resme bakarak büyük resmi inşa edemezsiniz. Sadece büyük resim size gitmeniz gereken yere ulaştıracaktır. Her zaman ve her zaman parçaları birleştirerek ilerlemeniz lazım. Ben bugün size desem ki Ferrari alacaksınız. Evet alabilirsiniz. Fakat Ferrari almak için bir anda yüklü bir paraya ihtiyacınız var. Fakat bu paraya sahip değilseniz ilk önce hedeflerinizi parçalamayı öğreneceksiniz. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Bir günde biz bunu günlük olarak baktığınızda şuraya yazayım daha iyi olacaktır. Günlük kazanacağımız para hedefimiz 1615. Normalde ben her zaman hedefinizi büyük tutun derim. Yani şu 1615 yerine diyelim ki 5000 pound olsun. Hedefinize daha çabuk ulaşacaksınız. Ama ben sadece burada rakamları teknik olarak göstermek için bunu yapmak zorundayım. Fakat ben bir gün içerisinde 24 saat varsa ve bunu 24'e bölersem günlük olarak saat başına kazanacağım para Ortalama eğer 24'e böldüğünüzde ne kadar para? 60-70 pound arası. Diğerim 70 pound olsun. Biraz üzeri olacaktır. 64 herhalde bir şey çıkıyor. Benim saat başına 70 pound kazanmam lazım. Bakın, Sistemi basitleştirdiğimizde aslında her şeyin ne kadar kolay olduğunu görüyoruz. Yani ne demek istiyorum? Parçalara böldüğünüzde en başta 1 milyon TL 70 pound'a düştü. Ve biz bunu her 24 saat başında sürekli olarak yaparsak ay sonunda bu hedefe ulaşacak. Şimdi işlemler ne kadar kolay olduğunu gördünüz mü? Asıl olay şu arkadaşlar. Her zaman ve her zaman herkes neyi nasıl yapacağını biliyor. Ama uygulamaya gelince hiç kimsenin yapamamasının tek sebebi sistemi bu kadar basite indiremiyor. Çünkü kafanızda bir şey otomatik olarak ...çözer, çok rahat bir şekilde anlatırsanız otomatikman zaten o şeyi yapmış oluyorsunuz. İnsanlar size bir şey anlatmaya çalıştığında teknik olarak böyle anlamlı ve detaylı... ...tüm anlamlarıyla ifade edemiyorsa anlayın ki o şeyi daha önce ya yapmıştı, yapmamıştı ya da bilmiyordu. Einstein'ın dediği gibi anlattığınız bir şey çocuk anlayacağı kadar kolay bir dilde anlatamıyorsanız... ...o şeyi tam öğrenmemişsiniz demektir. Aşağı yukarı böyle bir şey demek istiyor. Şimdi hedefimizi, masamızı, her şeyimizi çıkardık. Peki ben bunu daha önce yaptım ve bunu sizler de yapın diye size nasıl yapılacağını adım adım gün ve gün göstereceğim. Fakat bunu neden yapıyorum? Aslında işin en önemli tarafı bu. Hayatta her şeyi insanoğlu sahip olabilir. İstediği her şeye sahip olabilir. Bazı şeyler olmaması gerektiği için olmuyordur. Buna üzülmeyin. Daha iyisi olacağından dolayıdır. Bunu da her zaman aklınızın bir köşesinde tutun. Çünkü siz bir milyon isterken bir anda milyoner olabilirsiniz. Hayatınız ve hayatın size vereceklerini siz hiçbir zaman önden tahmin edemezsiniz. Siz planlar yaparken hayat sizlere gülmeye başlar. Çünkü hayatın kendi planları vardır sizin üzerinizde. Fakat kalbinizi temiz tutup Gerçekten buna niyet edip Gece gündüz emeğinizi ve sabrınızı ve bu süre içerisinde iyi bir insan olmak için kendinizi geliştirerek hem maddi hem manevi ve arka tarafta daha çok bilgiye sahip olarak bu şeylere ulaşabilirsiniz. Belki çoğunuz için diyeceksiniz ki bu imkansız. Arkadaşlar imkansız diye bir şey yok. Everest dağına tırmandıkları zaman ya da uzay ilk giden insanları sorduğunuzda onlar da bu şeyin imkansız olduğunu inanıyorlardı. Ondan sonraki süre içerisinde bu insanlar başardığında bugün artık uzay tonlarca insan gidiyor. Arka tarafta Everest tepesine tonlarca insan çıkıyor. Sadece olay şu. Bir insanın başarması diğer insanların da başarabileceğinin anlamına geliyor. Onlar kendilerine duyduğu güvenlerle pekişince de bunu başarabiliyorlar. Dediğim gibi bunu neden yapıyor? Aslında bunu yapmamın sebebi şu. Yıllar boyunca hayatınız ve hayalleriniz için 1 milyon TL sonuna kadar çalıştığınız işte çalıştığınızda 1 milyon TL'ye ulaşamam bilme ihtimaliniz çok ama çok yüksek. Eğer gerçekten bilmem doçent, doktor, avukat ya da çok Yüksek şirketlerde CEO değilseniz bu paralı uğraşamayacaksınız ki işin arka tarafındaki vergilendirme süreci sizlerden bu parayı zaten alacaktır. Her nasılsa bunu niye gösteriyorum? Arkadaşlar bu insanlar ömürlerinin sonuna kadar okudular diyelim ki 10 sene eğitim aldılar, arkasından doktora yaptılar, ondan sonra bir işe girdiler, gece gündüz çalıştılar ve biz bunu bir ayda yapıyoruz. Herkes belki milyoner olabilir. Fakat önemli olan şey en kısa süre içerisinde milyoner olmak. Niçin biliyor musunuz? Bir diyelim ki 10 yıl içerisinde çalıştığınız işten milyon para kazanabilirsiniz. Fakat siz bir insan ya da x kişisi bir yıl içerisinde milyoner olursa ne olur biliyor musunuz? O milyonerden 10 kat daha fazla zengin olur. Peki bu süre içerisinde 1 milyon TL'yi bir yılda kazanan insandan eğer ben bir ay içerisinde kazanırsam hızlı bir şekilde ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Ben de ondan 12 kat daha zengin olur. Asıl süreç aslında zaman. Zamanı oynamamız lazım ki para kazanalım. Çünkü arkanıza dönüp baktığınızda işlerinizi batırabilirsiniz, kötü şeyler olabilirsiniz ki ben bunu 3 kere yaşadım arkadaşlar. Fakat ne oluyor biliyor musunuz? Arka tarafta öğrendiğiniz tecrübelerle yaptığınız işler bunu 2 dakikada cover yapabiliyor. Yani zamanı geri alamıyorsunuz ama parayı fazlasıyla geri alabilirsiniz. O yüzden sizlere tek ricam ve isteğim kendinize güvenmeniz adım adım ne yaptığımı, nasıl yaptığımı sizlere bu seri içerisinde göstereceğim. Ve sizlerin de kendi ailenize belki ilk milyonları olmanızı sağlayacağım. Video serisinden umarım beğenirsiniz. E, yorumlarınızı her zaman bana aşağıdan yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir seriye başladık. Ve bu süre zarfı içerisinde elimizden geldiğince güzel video içeriklerini sizlere paylaşacağım. Ve sizleri olduğunuz yerden olmak istediğiniz kişiye ulaşmanız için ki bu bir araçtır amaç değil arkadaşlar. Bu bir araç çünkü bu araca ulaştığımız zaman amaçlarımızı gerçekleştireceğiz. İnsanların en büyük yaptığı hata bunu amaç olarak görmesi. Bu amaç hiçbir zaman olmadı. Bu amaç olursa buraya ulaştığınızda hiçbir şey hissetmeyeceksiniz. Fakat bu araç olursa belki hayalinizden okul açmak var. Belki kendi dükkanınızı açmak var. Belki kitap okuma ya da kütüphane açma niyetiniz var. Belki çok büyük dünyanın bilişim sektörüne yapılım yapılacak bir şirkete yatırım yapma ihtiyacınız var. Belki hayalleriniz var. Zaten olmuyorsa niye yaşıyoruz? Doğru değil mi? Eğer bunları bu parayla başarırsanız ki buradaki asıl nokta bu amaç. Yani hepimizin yaşadığı ve hepimizin bir hayal uğruna her gece yattığında düşündüğü şey amaç. Çocuklarınızı, ailenize daha çok zaman ayırabilmek, sevdiğiniz şeyleri yapabilmek. Bu video serisinin tek çekmemin amacı herkesin kendi hayallerine ulaşabilmesi ve bu hayallerini gerçekleştirirken mutlu olup diğer etrafındaki insanları da mutlu etmesi. Umarım seriden hoşlanırsınız arkadaşlar. Yarın başlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ben şimdiden sabırsızlanıyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.